Arkadaşlar merhaba. Yeni bir video ile karşınızdayım. Bugün sizlere Çevre Şehircilik Bakanlığı'nın Atlas cbs uygulamasından hangi katmanları, verileri görüntüleyebiliriz ve bunlardan üzerinden çizim yaparak nasıl veri indirebiliriz onu göstereceğim. Öncelikle bu uygulamaya basic.atlas.gov.tr adresinden ulaşabilirsiniz. Buraya kullanıcı adıyla giriş yapmak gerekiyor. Önce üye oluyorsunuz. Üye olduktan sonra kullanıcı girişi yapıyoruz arkadaşlar. Temel görünüm bu şekilde. Altlık haritalar kısmından altlık haritamızı değiştirebiliyoruz. Etiketli uydu, etiketsiz uydu, temel haritalar, Harita Genel Komutanlığı'nın altlıkları gördüğünüz gibi. Bazıları geliyor, bazıları gelmiyor. Karayolları haritası, temel harita ve siyah koyu planlı, arka planlı harita. Ben bunu kullanıyorum genelde. Sağ tarafta arkadaşlar araçlarımız var. Burada Atlas çizim araçları diye bir menü var. Bakın tıkladığımızda şöyle açıldı. Bu menüyü göremeyen arkadaşlar şöyle üst tarafa gelip klavyeden kontrol tuşuna basılı tutarak farenin tekerleğini ileri geri yaparak menüyü küçültüp büyütebilir arkadaşlar. Yakınlaştırmayı şöyle ayarlayarak bu menüleri görebilirsiniz. Daha sonra veri ekle kısmından katmanları harita üzerine ekliyoruz. Neler var? TKGM il konut satış verisi, TKGM'nin verileri, başka neler var bakıyoruz. Açık veri katmanları, AFAD'ın verileri var, neleri var başka bakıyorum. Harita Genel Müdürlüğü'nde neler varmış? Sayısal arazi modeli, İller Bankası'na ait neler varmış? Nazım İmar. Tıklayalım bakalım ne varmış? Veri ön izleme sağ tarafta ön izlemesi yapılıyor. Galiba boş bu veri. Bazıları boş, bazıları dolu arkadaşlar. Bunları kontrol etmemiz gerekiyor. Bakıyorum neler varmış. Haritayı ekle diyerek de bunu ekleyebiliyoruz. Katman bulunamadı. Boş muhtemelen. Tekrar veri ekle diyoruz. Var olanlara bakalım şöyle neler var. TKGM, Tapu Kadastro, Meksis, Parsel Servisi. Bu dolu arkadaşlar bakın. Şu an görünen veri tabanı Meksis, yani Tapu Kadastro Genel Müdürlüğü'nün parsel servis verileri. Yani gelen idari sınırlar, tapuya ait sınırlar, mahalle sınırları. Şu görünen sınırlar tapuya ait mahalle sınırları. Yakınlaşınca parselleri de görüntüleyebiliyoruz.
Gördüğünüz gibi katman hakkında bilgiye tıklıyorum. Burada katmanla alakalı bilgiler geliyor arkadaşlar. Şöyle konutlar, parseller vesaire bunları görebiliyorsunuz. Kapatmak için de bunu arkadaşlar buradan çöp kutusuna basıyorsunuz. Sol tarafta ne var başka? Türkiye 3x3 sayısal yükseklik modeli. Tıklıyorum. Türkiye'nin sayısal yükseklik modeli verisi. Daha sonra ne var burada? Su erozyonu risk haritası. Bütün Türkiye. Bazı bölgeleri yok galiba. Rüzgar erozyonu risk haritası. Ona bakalım bir de. Buradan tıklayarak ekliyoruz bunları arkadaşlar. Başka neler var? İl verisi, ilçe verisi. Başka tabiat varlıkları demiş. Sit alanı demiş mesela, ekleyelim. Var mı? Dolu bir katman mı? Gördüğünüz gibi sit alanları gelmiş mesela. Burada basit bir alana yakınlaşalım. Bunların bilgileri de vardır muhakkak. Şöyle tıklayalım bakalım üzerine. Konya Ilgın Çavuşlu Göl Sürdürülebilir Koruma ve Kontrollü Kullanım Alanı diye tablo verisi indir demiş. Enlem ve boylam değeri var. Bakıyoruz. JSON, CSV tıklıyoruz. Harita üzerinde çizim yapmayı göstereyim. Çizim araçlarını getirmiştik. Sol tarafa geldi çizim araçları. Burada çizgi, poligon ve nokta olarak çizimler yapabiliyoruz. Poligon çizelim örneğin. Fareden sol klik yaparak çiziyoruz arkadaşlar böyle. Böyle kaba hatlarıyla çizeyim. Nasıl aktaracağımızı göstermek için. Sol klik yaparak çiziyoruz arkadaşlar.
Başladığım noktaya gelip çift tıkladım, bitirdim. Çizdiğim alan bu. Daha sonra şuradan sit alanını kapatalım be. Daha sonra şu alttaki Atlas katmanı olarak kaydet kısmına tıklıyoruz arkadaşlar. Eklemek istediğiniz katmana bir başlık veriniz. Tamam diyorum. Sol tarafa böyle bir katman eklendi bakın. Daha sonra burada bu veriyi KML olarak indir diyorum. ArcGIS programına geliyorum. ArcToolbox, ArcToolbox, Conversion, From KML, KML to Layer diyorum. İndirdiğim KML dosyasına Input KML File kısmından seçiyorum. Burada KML'den Shape'e çeviriyorum veriyi. Adı Çavuşlu Göl Koruma Alanı. Şuradan sembolünü seçiyorum. Altına bir de Bing Hybrid atıyorum. Bakalım doğru yere gelmiş mi gelmemiş mi? Kontrolümü sağlıyorum. Evet, gördüğünüz gibi Çavuşlu Göl Barajı Tabiat Koruma Alanı'na bu şekilde çizdik. Atlas'tan bu şekilde veri indiriliyor arkadaşlar. Yine bu konuyla alakalı istek konularınız varsa yorum kısmında belirtebilirsiniz. Bu tarz videoların devam etmesini istiyorsanız kanalıma abone olup videolarımı beğenip paylaşarak bana destek olabilirsiniz. Ayrıca video çekilmesini istediğiniz konuları soru, görüş ve önerilerinizi yorum olarak belirtebilirsiniz arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Herkese kolay gelsin. İyi çalışmalar.